MasterChef Türkiye yarışmacılarının geçmiş deneyimleri izleyicileri her sezon olduğu gibi bu yılda şaşırtmaya devam ediyor. Yarışmada ön plana çıkan isimlerin pek çoğu programa katılmadan önce gastronomi dünyasının dikkat çeken mekanlarında çalışmış. Örneğin 2025 sezonunun iddialı isimlerinden Tunahan Onhan, Avrupa'nın ünlü restoranlarında staj yapmış, cruise gemilerinde görev alarak dünya mutfaklarını yakından tanıma fırsatı bulmuştu. Benzer şekilde yarışmanın diğer güçlü ismi Çağatay Doğanoğlu, İstanbul'da fine dining konseptli restoranlarda özel şef olarak çalışmış ve catering alanında tecrübe kazanmıştı. Önceki sezonlarda da yarışmacıların dikkat çekici geçmişleri gündeme gelmişti. 2020 sezonundan Barbaros Yoloğlu, Bodrum ve İstanbul'da tanınmış otellerin mutfaklarında deneyim kazanmış, şefliğe giden yolda önemli bir portföy oluşturmuştu. 2021 sezonunda yer alan Hasan Biltekin ise Gaziantep mutfağının inceliklerini yerinde öğrenmiş ve Türkiye Aşçılar Milli Takımı'nda görev alarak uluslararası yarışmalara katılmıştı. Bu isimlerin yanı sıra bazı yarışmacılar da ünlü şeflerin yanında yetişmiş, Michelin yıldızlı restoranlarda staj yaparak mutfak disiplinini öğrenmişti. Yarışmada sergilenen tekniklerin ve tabakların bu kadar profesyonel görünmesinin sebebi de aslında bu birikimden kaynaklanıyor. İzleyiciler, bu yarışmacılar MasterChef'e gelmeden önce gastronomi dünyasında ne kadar yol kat etmiş, yorumlarıyla şaşkınlıklarını dile getiriyor.